Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Elif kayboldu şakası yapıp dolandırıcıları avlayacağız.
Siz bana gönderin parayı, ben eve geçtiğimde size konum atayım, gelip alın.
Sen kimsin?
Elif kardeşin yanımda.
Parayı ayarlamazsan bu kızı bir daha göremezsin.
Biliyorsunuz ki daha öncesinden kedimizi kaybetmiştik ve kedimiz için bulana kaç para ödül vermiştik Ali?
yirmi beş bin lira.
Lan oğlum kedi yirmi beş bin T L verdik.
Elif'e bence bir yüz elli bin lira verelim.
yüz elli bin T L vereceğiz arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Farklı bir yere geldik. Hep bizim oradaydık.
Evet.
Artık farklı bir yere gelelim. Bakalım buradaki kişiler nasıl bakıyor bu duruma. Abi yürüme yolu varken biz niye burayı seçtik?
Ben de anlamadım. Niye böyle bir şey yaptık?
Spor için. Bu arada Elif de şu an kaybolduğunu bilmiyor yani, öyle bir durumdayız.
<laughs> Evet.
Biz direkt kalktık, o uyuyor şu an. Neyse biz şu an kağıtları bastırmak için gitmemiz gerekiyor. Kağıtları basacağız. Ne yapacağız Ali?
Her yere kağıtlar asacağız ve dolandırıcıları bulacağız.
Şılak! Elif kayboldu yüz elli bin T L. Mesela böyle biri kaybolsa ben arardım yani. Sen peki Elif kaybolsaydı arar mıydın Ali? Böyle dışarıda görseydin.
Niye arayayım ama?
Ama bulsaydın arardın yani, değil mi?
Ha bulsaydım tabii ki de arardım.
Bulsaydın arardın ama arkadaşlar bakalım bu konuda bizi gerçekten dolandıracaklar mı?
yüz elli bin değil de üç yüz bin isterdim. <laughs>
İşte bak Halil, görüyor musun? Ben para istemezdim kardeşim. Niye para istiyorum ki?
Vallahi. İki katını ver yoksa çocuğunu vermem kardeşim.
O ne oğlum öyle? Polise veririm kardeşim seni.
Ben biraz mafyatik oldum ha herhalde.
Aynen polise veririm kardeşim, hayırdır ya.
Ver benim kardeşim çocuğumu.
Arkadaşlar aslında kırtasiye gidecektik ama ne oldu biliyor musunuz? Ya bizim evde yazıcı varmış oğlum, biz niye uğraşıyoruz ki? Abi niye para vereyim? Ev zaten yazıcım var. Öncelikle Elif'in kayıp ilanını hazırlayacağız. Elif bakar mısın? Fotoğrafını çekeyim.
Hayır ya.
Tamam dur.
Yok. Ya.
Şu an yeni uyandığı için bozuk mu?
Ki.
Bozuk değilmiş Elif, niye bozuk diyorsun? yüz elli bin T L der misin?
Ya git ya.
Şu an sinirli, çok sinirli, kafayı yemiş.
Ya.
Bir de çok uykum var, ben bu gece uyumadım. Bir tık kahve yapacağım kardeşim kendime bu.
Aa, kahve makinesi.
Elif sanki gerçekten kayboldu şu an, o kadar mızmızlanıyor ki.
Yeni uyandı.
yüz elli bin won.
Bence yeterli ya. Bence fazlası zarar.
Lan oğlum o senin kardeşin lan. O senin kardeşin.
Hayran oldu gülüm bu. Dünya aşka büründü.
Elif kayboldu, kırmızı yapalım dikkat çeksin. Para kısmını da yeşil yapalım ki hani para yeşildir ya.
Lan sen bu işi biliyorsun lan.
Aşağıya da numaramı yazacağım tabii ki de arkadaşlar. Benim numaramı geçen blurlamama rağmen farklı bir numarayı aramışsınız. Beni aradığınız kişi beni aradı.
Kardeşim de telefon numaranı kaldır dedi. Beni arıyorlar dedi farklı numaradan dedi.
Abi ne alaka?
Altta da numaramı yazacağım aga. Çekme kardeşim. Şu Elif kayboldu.
Söyle.
<laughs> Bizim eskiden böyle bir yazıcı vardı iki bin üç yılında.
iki bin üç yılında vardı. Kaç yıl yaşadı?
Sen nasıl hatırlıyorsun oğlum? iki bin üçte sen yoktun.
iki bin üçte bozulmadı ki.
Elif kayboldu bulana. Vallahi bir şey söyleyeyim mi bak. Direkt yüz elli bin T L'ye gösteriyoruz. Düşünsene bak, yolda yürüyorsun, direkt yeşil bir tane yüz elli bin T L. Böyle direkt dolandırıcıların, para avcılarının gözünün önüne çıkacak ve o efsane olay gerçekleşecek. Başladık Brawl Stars'a. Hadi ya biraz hızlı yazdır. Düşünsene yanlış yazdık, hepsini tekrardan almak zorunda kalıyoruz. Başladık Brawl Stars'a.
Niye sallanıyorsunuz peki?
Ya ne bileyim ya, biz böyle işte heyecanlanınca sallanır. Ama ne diyecekler onu çok merak ediyorum.
elli bin lira.
Kedi hatırlıyor mu? Bayağı böyle dolandırıcılar çıkmıştı lan. Elif şu an kaybolduğunu kabullenmiyor. Gel.
Kayboldun sen, kayboldun.
Aa kilitledi.
Demesin. Nasıl asacağız oğlum ilanları?
Dışarıdan kapıyı
Oğlum açacaksın lan kapıyı. Şimdi kendi kayıp ilanını sana astıracağım Elif her yere.
Evet.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gel bakalım. Elif kayboldu, ortalık karıştı.
Çok heyecanlıyım.
Kendi kayıp ilanını asıyorsun.
<laughs> Evet.
Kimseye yakalanma da.
Aa bir dakika çıktı. Umarım kimse görmez asarken.
Kızım becer lan, bir şey de becer be.
Ya.
Kendi kayıp ilanını asamıyorum be.
Arkadaşlar ya.
Elif yardım istiyor musun? Şuraya as mesela bir tane. Burası gözüken bir yer. Güzel as, rüzgar falan uçurmasın. Kendi kayıp ilanını asan masum köylü. Masum köylü Elif.
Şöyle ya, gerçekten kendi fotoğrafını asan biri var mı burada? Hemen soruyorum.
Sensin kardeşim.
Evet benim.
<laughs> Tamam, ilk ilanımız tamam. Ben hiç el işlerinde iyi değilim ya.
Az önce ben de hiç güzel asamadım.
Aman ne olacak işte, Elif'i bulana yüz elli bin T L.
Aynen. Şunu ara.
Şurada numarayı da açalım. Sen çekme burayı. Başka bir taraf çek, Allah Allah.
<laughs> Ben kendim çekeyim.
Bu da tamam.
Oha bura nere? Çok zor şartlar altında şöyle.
Çok zor şartlar ya. Bant yerinden çıktı. Bu da tamam. Otoparka geldik arkadaşlar.
Evet.
Otoparkta asacağız. Gelen arabalar görsün diye. As bakalım şuraya.
Hadi bak.
Amanını tarçın, tarçın.
Tamam.
Burada duruyor zaten, rüzgardan uçmuyor.
Aynen.
O yönden şanslısın.
Bence otoparktaki insanlar görebilir.
Diğer duvarlara da asalım. Yani hadi diğer duvarlara asalım.
Hadi.
Evet, eve geldik. Bayağı yorucuydu Elif. Kim arayacak? Çok heyecanlıyım şu an.
Ben de benim için ne yalan söyleyecekler merak ediyorum.
Vallahi.
Bu arada en sonunda ben de çok sinirleneceğim.
Ben buradayım diyeceğim. Ne biçim yalanlar söylüyorsunuz diyeceğim.
Bak Elif, oyunumuzu bozma.
En son.
Hala bekliyoruz abi. five thousand lies later. Evet, birisi aradı sonunda. Alo.
Alo.
Merhaba.
Alo merhabalar.
Ee, buyurun.
Ee, Elif'i bulduk da ben onu haber vermek için aradım size.
Kardeşime.
Evet, evet kardeşinizmiş sanırım.
Ta Nerede buldunuz?
Ee, Venezya'nın orada buldum, alt sokaklarında.
Venezia. Ya Elif ne işin var orada ya? Bugün tam böyle gezmeye çık...
Yani bayağı ağlıyordu, kötü bir durumdaydı.
Hmm. Neredesiniz şu an?
Ee, şu an bizim evimizde.
Niye?
Ben dışarı çıktım ona bir şeyler almaya.
Sizin e- ev nerede? Eve niye götürdünüz?
Çok kötü bir durumdaydı, korkmuştu.
Nasıl? Bir şey mi olmuş? Bir şey mi gelmiş başına?
Yok, kaybolduğunu söyledi. Bir şey almamış da ağlıyordu bayağı.
Ha, ağlıyordu. Siz ne taraftasınız şu an?
Benim evim orada zaten. Venezya'nın orada.
Ha, siz evin o taraftasınız. Tamam.
Evet, ben evimin orada buldum zaten. Ben şimdi size bir IBAN atayım.
Bir şey... Ne diyorsun Elif?
Bir şey yedi mi de?
E, çocuk bu, hayvan değil ki, neyinden emin olacağız?
Bir şey yedirdiniz mi?
E, yemek almaya çıktım ben şu an ama.
Ha, yemek almaya çıkmışsınız.
Evet, eve gittiğimde ben size konum da atarım. Ben şimdi size IBAN atayım.
Sizden bir baksak bir fotoğrafını görme imkanımız var mı ya?
Şu an evde değilim ki, nasıl konum atayım size?
Bir gör...
Yemek almaya çıktım.
Görseydik en azından fotoğraf.
Bayağı sarışın gözlüklü bir kız.
Ya Elif olduğuna eminsiniz yani.
Kendisi de söylüyor zaten. E tabii ki. Kızla konuştuk, onayladı zaten. Kaybolduğunu da söyledi.
Bir dakika dur.
Abi çok inandırıcı söylüyor. Senin bu durumda para atman gerekiyor.
Ben şimdi size IBAN atayım o zaman. Siz bana gönderin parayı. Ben eve geçtiğimde size konum atayım, gelip alın.
Yemiyor şurası değil mi? Ne yedireceksiniz acaba?
Hamburger istedi. Hamburger almaya gidiyorum.
Hamburger almayın. Hamburger çok kötü. Hamburger hamburger mi istedi?
E, evet.
Ah Elif ya, niye hamburger istiyorsun ya? Hamburger alerjisi var. Biz yedirmiyoruz, o sizden istemiş.
E, tamam, hamburger almam, başka bir şey alırım. Eve geçeyim, atarım size.
Biz birçok yere de ilan yaptık. Yanlış anlamayın. Hani aynen fotoğraf isteyeceğiz biz sizden. Birçok kişi aradı böyle. Tam fotoğrafını da almak istiyoruz sizden.
Tamam ya, bu işin yanlışı olmaz. Çocuk bu yani.
Eşya değil ki.
Doğru söylüyorsunuz hanımefendi ama o kadar çok farklı kişiler var ki bu, bu işte dolandırmaya çalışıyorlar. Yani siz iyi birisiniz, ben size güveniyorum.
Tabii ki vatandaşlık görevi.
Tabii ki de vatandaşlık görevi. O yüzden kardeşim parayı istiyorsun. Aynen kardeşim.
Ben size atayım fotoğraf eve geçip.
Tamam, eve geçip fotoğraf atarsanız çok iyi olacak ya. Ben bekliyorum.
Tamam, hamburger de almıyorum.
Tamam, hamburger almayın ne olur ya. Alerjisi var. Çok istiyor yaramaz Elif ama şu an çok kötü. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum gerçekten.
Peki tamam, siz gelirsiniz.
Tamam tamam. Fotoğrafı bekliyorum ben sizden WhatsApp'tan.
Ben fotoğraf atınca I B A N'a da atarsınız parayı sanırım.
Tamam atacağız. Fotoğrafı alayım ben bir.
Tamam peki.
Tamamdır, bekliyorum ben fotoğrafı.
Kadın bayağı iyiydi bu arada.
Abi ne diyor? Yok insanlık görevimiz, vatandaşlık görevimiz.
Gel oyunculuğa.
O zaman para ne istiyorsun?
Bir şey diyeceğim. Gel oyunculuğa bayağı iyi oynadı bu arada.
Bir an Elif sen oradasın sandım.
Aynen, bir an Elif'e ben de sinir oldum ya, hamburger yiyor diye. Ha, bu arada hamburger alerjisi falan yok, onu uydurduk yani.
Aynen.
Mişel'e de yapmıştı kedimizde. Bir şeyler alerjisi var diye. E bu kadar mı? Bu kadar mı? O birileri daha arıyor. Oha! Elif bu ne?
Bir dakika, ne? Bu benim.
Bu fotoğrafın nereden çıktı? Elif sen bunu Snapchat'e falan mı attın?
Abi. Ya bilmem, Google'dan buldu büyük ihtimalle.
Elif bu gerçek Elif. Sen kimsin?
Bir dakika.
Sen kimsin?
<gasps> Ben şu an oradayım ya, nasıl oluyor?
Nasıl oluyor lan?
Hayır, bence ben Instagram'a falan hikaye atmışımdır ya.
Sen böyle bir story atmazsın Instagram'a.
Evet, bir de biri çekmiş yani.
Birisi bizim telefonumuzu hacklemiş fotoğrafını... Yoksa bir dakika lan. Sen başka birisi misin?
Ya hayır ya, ne diyorsun?
Gerçek Elif gerçekten kayboldu. Elif gerçekten kay...
Ama bu arada bir, bir dakika, cidden bunu nasıl bulmuşlar abi?
Ne bileyim oğlum ben.
Şu an çok korkunç.
Elif'in böyle bir doğal fotoğrafını yakalamış. Çekmiş gibi gerçekten.
Aynen.
Dur bir arayalım bakalım.
Şokum şu an.
Dolandırıcı açmıyor <laughs> telefonu.
Fotoğrafı attı, parayı bekliyor.
Fotoğrafı attı. Bence direkt parayı bekliyor. Aa, bir de şey trip yapıyor.
Ama çok da çok da gerçekçi şu an bence.
Açmıyor telefonu lan. <laughs> Telefonu açmıyor. Kardeşimi ver. Kardeşimi geri getir. Hayır. Elif'i isteriz.
İstiyorum Elif'i, kendimi isterim.
Elif'i isteriz. <laughs> Ya canım.
<laughs>
Senin o yanaklarına kurban olayım. Bu kadar mı?
Bu kadar mı acımasız?
Bu kadar mı? Bir dakika.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam. Alo.
Arıyorum, neden telefonunuzu açmıyorsunuz?
Telefon diğer kişi de aradı da. Buyurun, siz niçin aramıştınız?
Elif kardeşin yanımda.
Gerçekten mi? Of.
Gerçekten.
Abi ya. Elif bulunmuş. Tamam, aramanıza gerek yok. Ya nerede buldunuz?
Sokakta bir yerde oturmuş ağlıyordu. Ben de aldım yanıma geldim.
Sokakta bu ya.
Evet, ilanı görünce de aldım yanıma getirdim.
Allah Allah ya. Bulan herkes de Elif'i ağlayarak buluyor. Ne taraftasınız siz şu an? Konum olarak atabilir misiniz bize konum?
Atarım kardeşim konum ama daha önce paraya gönderiyor musunuz yoksa bir kısmını mı?
Evet. Ya şimdi emin olsaydık bir en azından sesini duysaydım ben Elif'in. Hemen gelirim ben, para hiç sorun değil.
Şu an konuşmak istemiyor ama biraz üşümüş. O yüzden şu an yatıyor.
Yaz ayında nasıl üşüsün?
Ufak bir kapora yollayın, ona göre konuşturayım sizi.
Ya yaz ayındayız, nasıl üşüsün ki?
Ama dışarıda kalmıştı. Çok soğuktu hava biraz.
Ya bir fotoğrafını falan görsek en azından konuşmuyorsa.
Çekinmek istemiyor ama.
Nasıl istemiyor ya, bir sesini verseniz benim olduğumu bilse ben zaten anlar benim olduğumu.
Tamam, veriyorum, konuşun o zaman.
Tamam.
Beni kaçırdılar, kurtar beni.
Bu ne şimdi kardeşim ya? Dolandırıcı mısınız nesiniz kardeşim? Yaptığınız doğru mu ya? Dalga geçiyorlar bildiğin ya.
Yanınızdaki bir Konuşturuyorsunuz şu an dolandırıcılar. Bunlar bizle dalga geçiyor.
Kardeşim burada, burada Elif.
Elif burada.
Konuşuyorum ya.
Dalga geçiyorlar ya. Aha.
Sen Elif değilsin ya, Elif olan burada.
Ne ne oluyor?
<laughs> Kardeşim sizin dolandırıcılık yönteminiz mükemmelmiş. Şu bak kardeşim orada diyor. Elif o, sen oradaymışsın. Bunlar bize bayağı dalga geçiyorlar. Kardeşim size hayırlı dolandırmalar diliyorum o zaman. Kardeşimiz kaybolsa demek ki böyle yapacaksınız. Eyvallah. Tamam kardeşim size.
Senin kardeşin de burada.
Kapat. Püh! Size yazıklar olsun. Lan benim kardeşim kaybolsa demek ki böyle bir şeyle karşılaşacağım. Bir de ne diyor? Kardeşim burada diyor, yanında bir tane kızı konuşturuyor.
He aynen.
Bunlar bildiğin bizi dalga geçmek için aramışlar.
Evet.
Para kopartmaya çalışmışlar. Baklar para vermeyeceğim. Üşüyor diyor. Lan yaz ayında nasıl üşüsün bu?
<laughs>
Bu kız nasıl yaz ayında üşüsün? Baksana kısa kolu. Ben şu an terliyorum. Terler öldüm yani.
Aynen.
Yer dolandırıcı aramış arkadaşlar.
Aynen. Onu biz bir arayalım.
Onu bir arayalım bir daha.
Ama ben şimdi bu kadın çok inandırıcı abi, ne yapacağız?
Alo.
Alo.
Ee, bir soru sormak istiyorum size.
Dinliyorum.
Fotoğrafını nereden buldunuz Elif'in acaba?
Ben çektim.
Bir fotoğraf daha alabilir miyim size zahmet?
Bir de neye inanmıyorsunuz ki? Attım zaten fotoğraf.
Ya bir görseydim, bir kez daha görseydim diye dedim de.
Yani gerek var mı?
Bir tane daha alsam. Ya emin olmak istiyorum. Şimdi biz birçok numarayı paylaştık. Elif'in böyle hani fenomen ya. Google'dan falan fotoğraflarını buluyorlar. Sizinkisi Google fotoğrafı değil, onu anladım zaten, şaşırdım.
E, ta- tabii ki.
Ya bir video falan Elif'i konuştursanız bir fotoğraf falan.
Belli oluyor zaten Google fotoğraf olmadı. Ben daha eve gitmedim. Onu annem çekti.
Ha.
Evet, eve gideyim.
Adres konum atarsanız iyi olur. Ben hemen parayı ödeme yapmak istemiyorum da. Yanlış anlamayın beni.
Neden peki? Fotoğraf attım zaten.
Ama şimdi hani bilemiyorum, güvenemiyorum. Yanlış anlamayın beni tekrardan. Elif sizin elinizdeyse eğer, bu önemli bir konu, ciddi bir konu.
Yani doğru, haklısınız da Elif'in fotoğrafını at, paraya atacağız dediniz, attım. Siz de dalga geçiyorsunuz o zaman.
Yo, dalga geçme amaçlı yapmadım bunu. Gerçekten yanlış anlamayın beni.
Yani çocuk bu, oyuncak değil ki.
Tamam, siz konum atın, ben her şeyi getireceğim. Parasını, her şeyini getireceğim. Sadece konum atın. Ondan bir şey kaybetmezsiniz. Ben parasıyla getireceğim.
E, daha eve gitmedim, siz atın. Ben eve geçiyorum şimdi, atacağım. Pizza aldım ona da.
Pizza sever, evet.
Evet, hamburger alma dediniz.
Ama sucuklu sucuklu pizza sucuklu pizza mı aldınız?
Sordum, pizza olur dedi. Sebzeli aldım, sucuk yok içinde.
Ha, sucukluya çok alerjisi var ya. E, peki tamam, biz konum konum atarsanız geliyoruz o zaman.
Tamam, atacağım. Eve geçeyim. Yeni aldım pizzayı, daha eve gidiyorum.
Tamam, siz eve geçin o zaman, konum atarsanız bekliyorum.
Tamam, ben de parayı bekliyorum şu an. Atın siz, ben eve yürüyorum şu an.
Tamam, İ- İ- İban gönderirseniz atacağım.
Tamam, atıyorum şimdi.
Tamamdır, görüşürüz, hoşçakalın. Abi çok soğukkanlı.
Ah!
Çok rahat, çok profesyonel.
Evet çok rahat.
Evdeyim şu an, eve geçiyorum. Ne kadar ne dışarıda he.
Var ya hiçbir açığı yok. Evet dışarıda bu arada, arkadan dışarı sesleri.
Bu kadar mı? E, bu kadar mı?
Bu kadar. Bir dakika abi, şimdi sen ne yapacaksın?
Bu kadar mı?
İban'ı atacak para atmak zorundasın. Kadın bayağı iyi yalancı çıktı.
İban atmış. İban. <laughs> İban gerçekten atmış. Oha. İban atmış. Bekle.
Parayı bildiğin bekliyor şu an.
WhatsApp'tan da mesajlar geliyor Elif'i bulduk diye.
Abi Elif'i buldum.
Elif yanımızda. Elif'i bulduk.
Aynen kanka.
Kardeşin yanımda kardeşim.
Ben buradayım ya.
Bir arıyor Elif, gel. Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Bu Elif Sürücü hakkında aramıştım ben de kardeş.
Tamam abi. Ee, nerede şu an?
Valla nerede olduğunu söyleyeceğim ben sana. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
iki milyon para ayarlanmasan bu kızı bir daha göremezsin.
iki milyon nereden çıktı abi ya?
He, iki milyon para ayarlarsan ben de aracıyım yani, anlatabiliyor muyum? Burada ben de aracıyım. iki milyon ayarlarsan bu kızı sağ salim eline alırsın.
Abi nasıl yapalım ya? Bir gö- görme şansımız var mı fotoğraf?
Vallahi iki milyon, iki milyon para ayarlarsan, bu işi polise karıştırmasan bu kızı eline alırsın. Yok beş dakika içerisinde ben sana I B A N göndereceğim. Gönderdin gönderdin göndermedin.
Abi ee, şey atabilir miyiz?
Anlatabiliyor muyum?
Fotoğraf alabilir miyiz ya? Böyle konuşmasak.
Foto, fotoğraf fotoğraf kardeş, ben sana atarım fotoğrafta. Sen benim dediğimi yap, yoksa var ya bizim çocuklar bayağı bir sıkıntı.
Tamam.
Ben de aracıyım yani, yanlış anlama, anlatabiliyor muyum?
Tamam abi tamam.
Fotoğrafta göndeririz sana kardeşim, biz sana yalan mı söyleyeceğiz durup dururken?
Hayır.
Elif Sürücü değil mi bu? Sarı saçlı bir mavi gözlü kız işte. Sana resim de atarız biz sana.
Tamam.
Ben sana beş dakika sonra bir video atacağım. Videoyu göreceksin.
Tamam.
Ondan sonra da bir taraf bu polisi molisi
Yok abi polisi aramayacağız. Tamam fo-
ararsan sen kendini kaybedersin kardeşim, ben sana o kadar söyleyeyim.
Tamam abi sen fotoğraf alabilirsen abi fotoğraf sana zahmet.
Anlatabiliyor muyum? Evet. Ben sana şimdi fotoğraf atıyorum.
Nasıl buldunuz abi ya? Nasıl bulmuşlar ya?
Polisi polisi. Tamam mı? Hadi kapatıyorum, uzatma mevzuyu.
Tamam. Tamam abi tamam.
Hadi eyvallah.
Oha lan.
iki milyon diyor.
Kardeşim biz nereye çattık?
Cidden bu ne biçim adam?
Elif iki milyon istiyorlar.
Oo.
<laughs> Bakalım ne açacak, fotoğraf açacak mı?
İnanmıyorum. Mor fotoğraf atacağım dedi. Nasıl atacak? Bence benim bir yerden video e, fotoğrafımı bulacak.
Bilmiyorum, iki milyon istiyor.
Biz bunları yer miyiz kardeşim?
Kralımız tutarsa ve kutu açtık.
Ve daha az önce yemek yedim.
Vallahi fotoğraf bekliyoruz, atmıyorlar. Arayanlar var. Kimi dolandırıyorsunuz kardeşim? Kimi dolandırıyorsunuz?
Bir de polise haber vermeyin diyor.
Bir de polis haber verme diyor. Oldu kardeşim başka.
Yo dolandırıcısın, vereceğiz vereceğiz haber.
Yo bir de bizim çocuklar buldu diyor. iki milyon alacağını sandın mı gerçekten ya?
Bence şu an fotoğrafı bayağı bir arıyor Google'da.
Ne oluyor be? Abi sen fotoğraf açacaktın.
Fotoğraf atacağım da kardeş bir saniye, sen şimdi ee, polise molise falan ara. Değil mi? Öyle bir sıkıntı yok değil mi?
Yok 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 polis yok abi arada.
Kim o?
Ben sana şimdi fotoğraf atacağım, bak bizim elimizde bu bir, bir
Ben sadece fotoğrafı bekliyorum abi şu an.
fotoğraf atıyorum ben sana şimdi.
Tamam.
Bu parayı bizim, bizim ben sana I B A N gönderdim, o I B A N'a gönder.
Ta- tamam.
Yoksa bu olur yani, anlatabiliyor muyum?
Tüm parayı mı istiyorsun abi hemen ya? En azından bir görseydim.
Ee, iki milyon parayı gönder, bu kızı sana gönderirim, yoksa sana sıkıntı olur.
Sen de olduğunu nereden bileceğim abi?
Allah Allah, biz sana yalan mı söylüyoruz kardeşim? Allah Allah. Bizim elimizde diyorum, kız bana çocukları gönderdi, ben de seni arıyorum, aracıyım.
Abi ya yalan söylüyorsan sana nasıl güveneyim abi?
Tamam, ben sana şimdi resim atıyorum. Tamam atıyorum.
Tamam abi.
Gönderdiğimi bana sen bizim iki milyonu gönder.
Tamam abi sen bir gönder bakalım fotoğrafı.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Allah Allah ya. İBAN'a para gönder, İBAN'a para gönder. Aynen kardeşim ya, ne kadar kolay.
Bir de iki milyon diyor.
iki milyon diyor bir de. Bir şey geldi, dur dur dur.
Telefon açar <laughs> Çok iyi.
Fotoğraf geldi. Oha! <laughs> Başkası da atmış. <laughs> Başka bir kız atmış. Ya yazacağım.
Abi bu kız kim? Bu kız kim abi? Abi sen beni dolandırıyor musun? Bu kız kim yaz?
Dur dur.
Alo.
Abi Elif biraz esmerleşmiş herhalde, farklı biri olmuş.
Kardeş karanlıkta çektik gönderdik.
<laughs> Kapattılar. Yüzümüze kapattılar.
Aa.
<laughs> Bir de gitmiş bak başkasının fotoğrafını atmış.
Ay hiç alakası yok.
<laughs> Direkt bravo ters.
Var Google'dan bana benzeyen bir fotoğraf bulmuş. Biri arıyor. Biri arıyor hadi.
Bakalım biri daha arıyor. Alo.
Alo.
Alo buyurun.
Az önce bizim arkadaş aramış sizi.
Hangi arkadaş?
Elif elimizde kardeş. Sen kaparasını bir yüz elli bin T L gönder.
Az önce atılan fotoğraf farklıydı abi.
Tamam, biz sana Elif'in fotoğrafını atacağız.
Tam farklı bir fotoğrafı göndermişsiniz abi ben. Benimle dalga mı geçiyorsunuz abi?
Tamam, sen yüz elli bin T L'yi gönder. Fotoğraf hemen atacağım sana.
Gerçek tam fotoğrafı görmeden abi nasıl ben para atayım?
Tamam, atacağım sana fotoğrafını.
Tamam abi sen fotoğraf at, ben direkt zaten kaporayı vereceğim.
Tamam, atıyorum fotoğrafı sana.
Ama abi yani Elif'in fotoğrafı lazım. Başkalarının fotoğrafını atıyorsunuz.
Tamam. Elif'in fotoğrafını atacağım sana.
Tamam tamam Elif'in fotoğrafını bekliyorum abi.
Hemen hemen atıyorum, bekle.
Ya değil mi bunlar?
Ya aa, var ya parayı almak için bütün yolları denediler.
Bunlar çete mi kardeşim ya? Vallahi yok bir o arıyor, yok bir diğer arıyor. Ne oluyor kardeşim?
He.
Çete misiniz siz? Abi çok değişik ya. Bakalım bu sefer kimin fotoğrafını atacaklar.
<laughs> Az önceki kız.
<laughs> Elif'in diye başkasının fotoğrafını attılar.
Aynen.
Görüntüler aramış bir de. Aa görüntüler aramış az önce.
Aa.
Görüntü acaba kimi gösterecektik? Elif sen acaba başka bir yerde misin? Ben başkasıyla mı konuşuyorum şu an?
Evet evet ben başka bir yer.
Canım. Canım.
Canım. Bakın bu ki bu sefer kimin hangi kızın fotoğrafını gönderecekler.
Şu an bekliyoruz. Bakalım. Vallahi.
Hala çevrim içi arayan kişi.
At hadi kardeşim. Acaba bir de çok dolandırıcılar ya. Ben böyle bir dolandırıcı sistemi görmedim.
Aynen.
Bir de arkadaşlarıyla konuşmuşlar, orada şey yapıyorlar. Sen gel işte bunu söyle. Benim arkadaşı aramışsınız diyor. Ne oluyor la? Herkese yaymışlar.
Ha.
Numaramız yayıldı yine.
İnanmıyorum ya. Ha.
Ya aramıyorlar, seni bu kadar seviyorlar. Ama fotoğraf geldi. Oha!
Bu kim?
Elif ne alaka? Senin küçüklük fotoğrafını atmış.
Bunu Instagram'dan bulmuş bence.
Instagram'dan nasıl buldu ya? Instagram'a böyle fotoğraf mı attın sen?
Yo.
Bu senin küçüklük fotoğrafın. E gülüyorsun hani onların elindesin ve gülüyor musun?
Evet. <laughs> Burada yanında bir kız var.
Evet yanında da bir kız var. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Benim küçüklük fotoğrafımı nereden bulmuş?
Atacağız parayı. <laughs> Şimdi ses kaydı atıyorum. Yani Elif'in alıyorsunuz başka yerden fotoğrafını buluyorsunuz. Eyvallah. Bir de gelmişsiniz. Böyle yapıyorsunuz. Yazıklar olsun. Size para falan.
Dolandırıcı!
Dolandırıcılar şimdi polise...
Ben buradayım!
Dolandırıcılar şimdi size polise şikayet edin de görün. Tüm numaraları polise şikayet ediyorum abi. Siz şimdi bittiniz kardeşim.
Ya bu kadar dolandırıcı olmayın para için ya.
Dolandırıcılar daha ne dolandırıcılar var. Aha başka fotoğraflar atıyor. <laughs> Elif'in böyle fotoğrafları bulmuşlar, sırayla atıyorlar. Ya abi nasıl bir dolandırma biçimi bu ya? Gerçek şu an hani inandım yani, biliyor musun? Şu an inandım kardeşim.
Aynen.
Elif ne kadar çok dolandırıcı varmış ya.
Cidden ya, para için bunlar yapılır mı arkadaşlar?
Ne kadar çok yalan söylediler. Yok kardeşim yanımda, yok işte ben ona yemek ısmarladım falan filan.
Evet. He. Fotoğraf attılar yalan yalan.
Bir de <laughs> aslında Elif burada yani.
Aynen ben buradayım.
Evet Elif, bu tarz videolar için ne yapıyoruz?
Kanalımıza abone olup videoya like atıyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.